Ve kızlar yine harika bir elbise getirdim size. Yine giyerken çok rahat edeceğiniz elbiselerden bir tanesi. Şöyle bir renk yaka detaylı küçük bir V detayımız var. Kollar şu kısımlara kadar uzun, gördüğünüz gibi yarasa kol bir detayı var. Hakiki poplin kumaş. Bu kaliteye bu elbiseyi kaçırmıyoruz. Gerçekten farklı, güzel. Renk tonları muazzam. Beyazlar, kahveler ve siyahların uyumu inanılmaz güzel durmuş. Yine boy uzunluğu çok ideal. Yan taraflarımızda şöyle göstermeye çalışıyorum. Küçük yırtmaç detaylarımız var. Dilerseniz kapattırabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. İki yanımız cep detaylı. Kuşaklı bir elbise, yine kendi kumaşından bir kuşak detayımız var. Arkadan da duruşunu gösteriyorum size. Harika bir elbise. Ben bayıldım. Gerçekten farklı. Şöyle açtığımız zaman rahatlığını da göstermeye çalışayım size. S M L ve X L bedenlerde X L bedeni çok rahatlıkla kırk dört bedenlerimizde tercih edebilir. Bu elbisemizde hatta kırk altı bedenlerimizde ölçü isteyebilirsiniz. Kuşaklı kuşaksız dilediğiniz şekilde kombinleyin ama bu elbiseden bir tane